Tabii siz bizi genelde büyükbaş hayvan çiftliklerinde ya inşaat yaparken ya da ürettiğimiz makine ve ekipmanları yerine montajlarken gördünüz. Ama bizim bir kanadımız da küçükbaş. Küçükbaşlara özellikle konveyör bantta oldukça etkiliyiz. Bu gördüğünüz bizim konveyör bant yemleme sistemimiz arkadaşlar. Bunun üç farklı modeli var. Birisi bu. Yani korkuluklu sistem. Yani yem dağılırken hayvanlar sağdan ve soldan girip yemleri rahat bir şekilde yiyebilirler. Bunun giyotin kapaklı olanı da var. Yani sistem kapalı. Yemi dağıtırsınız. Motorlar kapakları kaldırır ve siz e, yemi verdikten sonra hayvanlarınız yem yerler. Bir de bunun yemlik kilitli sistemi de var. Yani küçükbaş yemlik kilit sistemi biliyorsunuz. Bunun sağına ve soluna biz kilitleri monte edebiliyoruz. kırk metre, elli metreye kadar hatta sorunsuz çalıştırabilirsiniz konveyör bant yemleme sistemlerimizi.